Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Kandiller hep kutlanır ama ne anlama geldikleri pek bilinmez. Bizdeki gibi kültürel anlamda dinin çok yoğun hissedildiği coğrafyalarda kandiller ayrı bir önem taşır. O gece kandil simidi alınır, namaz kılınmıyorsa bile namaz kılınır, camiye gidilir, Kur'an okunur, yakınlar mutlaka aranır. Peki ne anlama geliyor bu kandiller? Kaç kandil var? Kandillerin isimleri neler? Bu videomuzda kandillerin anlamlarını ve çıkış sebeplerini ele alalım istedik. Fakat videoya geçmeden önce abone ol butonuna ve yanındaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Kaç tane kandil vardır ve anlamları nedir? İslam'da beş tane kandil bulunmaktadır. Bunlar Mevlid Kandili, Regaib Kandili, Miraç Kandili, Berat Kandili ve Kadir Gecesi'dir. Mevlid Kandili. Mevlid Kandili, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in doğduğu gecedir. Rumi takvime göre kutlansa da ülkemizde ayrıca miladi takvime göre kutlama geleneği de yerleşmiştir. Kutlu Doğum Haftası buna istinaden ortaya çıkmıştır. Regaib Kandili. Peygamberimizin annesi Hazreti Amine'nin peygamberimize hamile olduğunu anladığı gecedir. Miraç Kandili. Peygamberimizin bir gece vakti Kudüs'e gidişi, oradan da göğün en tepesine çıkarak farklı alemlere seyahat ettiği gecedir. Berat Kandili. Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına indirildiği, kulların bir senelik hayatlarının gözden geçirildiği, Müslümanların ilahi af ve bağışlanmaya nail olduğu gecedir. Kadir Gecesi. Kur'an-ı Kerim'in Peygamberimize indirilmeye başladığı gecedir.
Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.